Fransa genel seçimlerinin ikinci turu üç parti arasında çok çekişmeli bir yarışa sahne olacak. Normalde sosyalistlerle sağcılar arasındaki mücadeleye bu sene aşırı sağ da katıldı. Ulusal Cephe adayları ilk turda yüzde on üçlük bir oy oranı elde etti. Böylece yirmi dokuz bölgede ikinci tura kalmayı başardı. Fransa'da iki bin yedi seçimlerinde sadece bir bölgede görülen bu duruma üç köşeli anlamına gelen triangüler deniyor. Bu durumda adaylar seçilebilmek için farklı stratejiler uyguluyor. İlk durum üç adayın da ikinci tura katılması. Böylece son kararı halk veriyor. İkinci olarak Ulusal Cephe adayı seçimlerden çekildiğini açıklayabiliyor. Ardından da seçmenlerini Halk Hareketi Birliği adayına oy vermeye çağırabiliyor. Eğer Halk Hareketi adayı seçimden çekildiğini açıklarsa o da oyların Ulusal Cephe'ye kaymasını isteyebiliyor. Son olarak aşırı sağ savaş açan sosyalistler U M P'ye, sağcılarsa sosyalistlere oy verilmesini isteyebiliyor. Fakat bu son seçenekte bu yıl bazı faylar oluştu. U M P'nin kurucusu olan General de Gaulle'ün takipçileri aşırı sağcılara karşı olan tavırlarından ödün verdi. U M P Başkanı Jean-François Copé'nin liderliğindeki bu akım her iki adaya da oyların kaymamasını savunuyor.
Dans ce cas de figure, notre position est
Bu konuda bizim pozisyonumuz çok açık.
parfaitement.
Ulusal Cephe adayına oy vermemiz söz konusu bile değil ama sosyalist aday için de oy kullanmayacağız.
Il n'est pas non plus question de voter pour un candidat euh, socialiste.
Fakat Copé'nin yaptığı çağrıyı bazı U M P'li adaylar dinlemiyor. Örneğin Marsilya'dan aday olan bu U M P'li politikacı seçmenlerini aşırı sağcılara oy vermeye çağırdı. Bu adaylar Ulusal Cephe ile partilerinin bazı değerleri paylaştığını savunuyor.
Certaines valeurs qu'il faut remettre en avant, c'est le vote des immigrés, l'opposition, c'est Schengen, l'insécurité et bien sûr l'assistanat.
Bazı değerleri öne çıkarmak gerekli. Bunlar göçmen oyları, muhalefet, Schengen, güvenlik sorunu. Buradakiler sadece bu konulardan bahsediyor.
On ne parle que de ça dans cette région.
Fakat Ulusal Cephe'nin bazı adayları U M P'ye oyların kaymasını istemiyor. U M P adaylarının aşırı sağa karşı demeçleri aşırı sağcıların oylarını almalarını engelliyor. Aşırı sağcılar Essonne bölgesinde olduğu gibi sosyalistlere oy verilmesini isteyebiliyor. Solculardaysa durum bu kadar karışık değil. İkinci tura kalan iki sosyalistten biri adaylığından feragat ediyor ama istisnalar da yok değil. Örneğin François Hollande'ın eski eşi Ségolène Royal'in solcu rakibi geri çekilmemekte direniyor. Cumhurbaşkanının yeni hayat arkadaşı ise bu adayı desteklediğini açıklayarak işlerin daha da karışmasına yol açıyor.
Voilà, peut-être à tout à l'heure.